Herkese merhaba, çekimlere devam ediyoruz. Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi Alioğlu Lavinia Astoria sitesi evin genç delikanlısından bu defa 3. video. Bu defa B bloktayım, en üst kattayım. 14 katlı binanın 14. katındayım. Burada kat seçeneklerim var ama ben hep en üstleri sevdiğim için önce üstleri çekmek istedim. Burası deniz manzaralı bir daire ve deniz manzarası ömür boyu kapanmaz arkadaşlar. Bu gördüğünüz manzara sizinle ömür boyu kalacaktır. Sebebine gelince ben 14 kattayım. Şu yan tarafa baktığınız zaman şu yanlara da bir göstereyim. Gördüğünüz gibi sayın isterseniz katları 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. Yani küçük küçük arsalara sahip olduğu için yolun öbür tarafı 8 katlı imara barışık. Biz 14 katlı binadayız. Bu gördüğüm manzara ömür boyu benimle kalacaktır. Hatta Marvistan'ın da tam karşısına denk geldim bu arada. Deniz manzarası iyi mi? Cephe olarak burası batı cephesi. 1+1 daire, neti 40 metrekare. Balkondan başladım. Hem denizi görün istedim. Sitenin olanaklarından yine hiç kimse izlememiş gibi anlatayım. Burada çocuk oyun alanı, mangal yeri var. Açık otoparkımız var. Kadın erkek ayrı hamam, saunamız var. 1 Aralık itibariyle kışın çalışır. Haftada 2 gün çalışır. Aidatımız 1300 TL. 600.000 TL buraya eğer üzerinize gayrimenkul yok ise kredi kullanabilirsiniz. Kat mülkiyetli yer, hemen taşınabileceğiniz bir yer. Oturumun aktif olduğu bir yer. Onun dışında havuz, aquapark var. Çocuk oyun alanı, mangal yeri, basketbol sahası, futbol sahası, saydım saydım hepsinden var. Yani hem yazlık hem kışlık olarak burayı kullanabilirsiniz. İsterseniz yatırım amaçlı alıp kiraya da verebilirsiniz. Buranın fiyatı 2 milyon 400 bin lira. Buranın kiralık değerleri 15.000 TL boş haliyle kiraya veriyoruz. 20.000 TL eşyalı haliyle kiraya veriyoruz. Kiralık daireler de elimizde bu sitede mevcut. Lokasyon olarak çok iyi bir yerde, geleceğe yatırım anlamında mantıklı bir yer. Site olarak iyi bir yer. Neden mi? Denize 1.2 kilometre mesafedeyim. Kuyuluk otobandan çıktığım zaman 5 dakika mesafedeyim. Yeni açılacak Mezitli Devlet Hastanesi'ne 5 dakika mesafedeyim. Bu fiyatı alabileceğiniz bu bölgedeki en iyi daire, onu söyleyebilirim. Neti 40 metrekare, iki balkonlu, ben büyük balkondayım. Diğer küçük balkonda klima motorları oraya takılacaktır. Kombi bağlayabilirsiniz. Burada doğalgaz var. Kombi de diğer balkona takılacak. Yani burayı isterseniz cam balkonla kapatıp şu ortadaki sürgüyü kaldırıp yaz kış burayı konforlu bir hale getirip deniz, orman manzarasıyla burayı görebilirsiniz arkadaşlar. Keyifli bir yer burası. Bakın sakinlik isteyen, önemli değil ben havuz sesini sevmiyorum, havuzu da görmeyeyim diyen insanlar için ben huzur istiyorum, baktığım zaman orman görsün diyen gel buraya, gel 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 buradan şu ormanı bir göster. Orman diyemeyiz de yeşillik diyebiliriz aslında. Yeşilliği bir göster abi. Şu manzaraya sahip olmak istiyorum diyorsanız siz bu daireyi alacaksınız. Hep söylüyorum. Kimisi denizi sever, kimisi doğayı sever, kimisi peyzajı, havuzu sever, kimisi birinci kat ister, kimisi en üst kat ister. Hepsinden var. B blok arka cephede hepsinden var arkadaşlar. Evet, L şeklinde mutfağımız var. Gördüğünüz gibi 1+1 daire, neti 40 metrekare. Tezgahımız mermer.
Mutfak arası dediğimiz, tezgah arası dediğimiz yer, hıçkırık tuttu pardon. Seramik. Kapı girişi zaten burada. Gel yeğenim. Şöyle dışarıya kadar da çıkayım. Gel gel, hatta vazgeçtim. En üst kattayım dedim ya. Burada 12 adet daire var. 4 tane asansör var. Full jeneratör var arkadaşlar. Yani elektrik kesildiği zaman dairenin içerisinde elektrik sistemi devam edecektir. Doğalgaz hattı kapılara kadar çekilmiş. Göster onu da istersen. 10 ay alınmış. Siz isterseniz doğalgaz aboneliği alıp bir kombi bağlatıp burayı doğalgazı aktif hale getirebilirsiniz. İki kapaklı aynalı vestiyer, tavan yüksekliği standartın üstünde. Böyle bir daire geldim. 1+1 dairenin banyosuna, WC'sine. Burada da bir petek varmış. Bunu da yeni fark ettim bu arada. 1+1 dairede de her zaman söylüyorum, elinizi açın. Eğer rahatlıkla açabiliyorsanız banyo, WC genişliği yeterlidir arkadaşlar. Geldim yatak odasına. Gel abi. Yatak odasında yatak başının geleceği yer burası. Karşıda petek takılı görüyorsunuz zaten. Buraya ister 3 kapaklı bir gardırop alırsınız. İsterseniz kendiniz buraya tavana kadar bir gardırop yaptırırsınız. Benim tavsiyem hep odur. Doğalgaz hattı buradan gidiyor. Gizlice saklanmış, bakın çok da kibar, nazik duruyor arkadaşlar. TV ünitesinin bağlanacağı yer burası ama TV ünitesi bağlamayın. Direkt televizyonu asın. Şu alanı daraltmayın. Bu çatlak nedir diye biri bazıları görüyor, soruyor. Duvar çatlak değil arkadaşlar. Klima takılacak yer orası. Yeri hazır. Klimanın ünitesinin yeri. Açtım, geldim. Aynı manzaraya sahip abi. Yine denizi görüyor. Gel göster yerim. Denizi de göster. Ağaçları da göster. Bunlar portakal bahçesi, limon bahçesi. Tabi ileride bunlar daire olur arkadaşlar. 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl sonra 8 katlı, 8 katlı burada binalar olacaktır. Teknik balkon dediğimiz balkon burası. Buradan daire alırsanız bence küçük balkonu cam balkonla kapatmayın. Çünkü çamaşırları burada kurutmanız gerekecek. Klima motoru buraya takılacak. Aynı zamanda da kombi buraya takılacak. Bu dairenin fiyatı 2.400.000 lira. İsterseniz diğer dairede, diğer blokta daha doğrusu arka cephe 2.200.000 lirada dairemiz var. Salon kısmına geldik. Salonu bir daha dile getirelim. Abi genişlik bu. L şeklinde böyle kocaman bir köşe takımı koyabilirsiniz. Buraya bir çekyat, buraya bir çekyat, karşıya bir çekyat atabilirsiniz. Altını çizerek her videoda söyleyeceğim ve söylemeye devam edeceğim. Bugün burada boş dairenin kirası 15.000 TL ve hayat geçim gerçekten zor. Ve bu bölgede bu fiyata alabileceğiniz en iyi daire, bir çocuğuyla yaşayan insanlara ev sattım ben burada. Bakın kiradan kurtulmak için buradan daire sahibi oluyorlar. İleride diyor bunun borcu bitince giderim kendime bir 2+1 daire alırım mantığıyla alan var. Yatırımcı olarak alan var. Yurt dışından alan var. Siz de alın, inanın iyi bir yatırım burası. Duvar kağıdı yapılmış buraya. TV'yi buraya bağlayacaksınız arkadaşlar. TV ünitesine gerek yok. Bence o parayı vermeyin burada. Gördün mü salonu gösterdin mi? Gel balkona gel. Gel gel gel. Kaç dakika oldu Oğuzcuğum?
Biraz yorulduk bugün ama 3. video, 4. videoyu da çekeceğiz ön tarafta. O zaman ne diyelim? Bu siteden bir daire sahibi olmak istiyorsanız 2 milyon 200 bin lira A bloğun arkası, 2 milyon 400 bin lira B bloğun arkası, 2 milyon 500 bin lira A bloğun 6. katı, havuz ve peyzaj manzaralı. Yine aynı şekilde 2 milyon 500 bin liraya bu bloğun, B bloğun havuz cephesi mevcut. 0532 162 59 23'ten beni arayın. Hangisini istiyorsanız yardımcı olalım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.